Gübre. Ne ola ki bu gübre? Gübreyi biz bitkilere niye veriyoruz ki? Gübre dediğim zaman aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama bu videodan sonra çokça şeyin geleceğine eminim. Biz canlılar sürekli olarak beslenmeye ihtiyaç duyuyoruz. Bu beslenme sayesinde de yaşamlarımızı sürdürebiliyoruz. Biz nasıl bunu sürdürebiliyorsak bitkiler de aynı şekilde beslenmeye ihtiyaç duyuyorlar ve bünyelerinde sürekli olarak bir şey istiyorlar, besin istiyorlar. Hayat şartlarını devam ettirebilmek için. Bundan dolayı da bizim bunlara bazı takviyeler vermemiz gerekiyor. Sen nasıl ekmek yiyorsan, peynir yiyorsan, zeytin yiyorsan onlar da bünyesine bir şey alıp beslenmeye ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden biz de bunlara takviye olarak ne veriyoruz? Gübre veriyoruz. Başlangıçta anlamış olduk ki bitkilerin besin ihtiyacını gübreler karşılıyor. Yani gübre dediğimizde artık aklımıza bitkilerin beslenme ihtiyacını karşılayacağımız malzemeler gelmesi gerekiyor bundan sonra. Misal şu gübre. Üzerindeki sayıları görüyor musunuz? 3 tane 20 ifadesi var. 20, 20, 20. 20, 20, 20 de bunlar ne anlama geliyor? Bakalım mı beraber? O gördüğünüz 3 sayı bitkilerin bünyesinde istediği 3 temel besin elementinin miktarını ifade ediyor. Nasıl insanlar proteinler, yağlar ve karbonhidratla beslenip hayatını sürdürebiliyorsa bitkiler de aynı şekilde azot, fosfor ve potasyum diye adlandırılan elementleri bünyesine alarak hayatlarına devam ediyorlar. Bu 3 temel besin elementi işlev olarak farklı şekilde bitkiler üzerinde etki gösteriyor. Örneğin azotu attığımız zaman toprağa kök yapısını, gövde yapısını, sürgün yapısını, yaprak yapısının gelişimini teşvik ediyor. Çünkü azot bitkideki klorofilin çalışmasını sağlıyor. Bitkiye attığımız zaman bitkide proteinlerin sentezlenmesini teşvik ediyor. Proteinler sentezlendiği için de bitkide bir enerji açığa çıkıyor. Bu enerji sayesinde bitki sürgün yapıyor, dal yapıyor ve gövdesinin gelişimini sağlıyor. Bundan dolayı da sürekli olarak azota ihtiyaç duyuyor. Çünkü bitkinin büyük bir kısmını gövde, yapraklar ve dallar oluşturuyor. Ondan dolayı zaten sürekli olarak fazla miktarda azot atıyoruz bitkilerimize. Fosfora gelecek olursak, fosfor da bitkinin üreme organlarında bulunuyor. Yani bitkinin siz çiçek yapmasını, yavru yapmasını, meyve yapmasını istiyorsunuz ya. Çiçek yapmasını istiyorsanız çiçek zamanında fosfor vermeniz gerekiyor. Çünkü fosfor attığımız zaman üreme organlarının içinde fosfor bulunduğu için fosfor miktarını arttırdığımızda artık çiçek sayımız da artıyor ve bizim meyve sayımız da artıyor. Potasyum da bu meyvelerin içini dolduruyor. Yani meyve tutum oranımızı da arttırıyor, meyvelerin içini doldurulmasını da sağlıyor. Aynı zamanda potasyum bitkinin turgor basıncını ayarlıyor. Turgor basıncı diye bahsettiğim olay şu. Hani biyoloji derslerinde görmüşsünüzdür. Sürekli olarak ağaçların içerisinde bir ksilem borucuğu, bir floem borucuğu var diye bahsetmişlerdir sizlere. Bu ksilem diye bahsedilen borucuk ölü bir borucuktur ve bitkinin içerisine sadece su taşır. Floem diye bahsedilen borucuk bitkinin içerisine besin maddelerini taşır. Çünkü bu canlı bir borucuktur ve enerjiyle çalışır. Bu borucuk sayesinde bitkinin her aksamına besin takviyeleri gider ve bitki beslenmiş olur. Beslenmesini böyle sağlamış olur. Ama ksilem borucuğuyla sadece su taşındığı için tek taraflı bünyesine suyu alır. Eğer potasyum elementi olmasaydı içeride bir basınç oluşmayacaktı. Basınç Oluşmadığı için de bu ksilem borucuğundan yukarıya doğru su iletilmeyecekti. Hal böyle olduğu zaman da ne olacaktı? Bitki sıkıntıya girecekti ve susuz kalacaktı. Bundan dolayı da potasyum elementi bitkinin turgor basıncını ayarlayıp bu suyun ksilem borucuğundan yukarıya kadar gitmesini sağlıyor. Aynı zamanda potasyumun yokluğunda ne oluyor? Şimdi sen basıncı ayarlayamadın, su yukarıda kaldı ya da aşağıda kaldı. Bir don ya da havanın fazla sıcak olması durumunda içeride kalan o suyun bitkiye zarar vereceğini bilirsin. Bundan dolayı ya bitkin don yer ya bitkin sıcak havadan yüksek oranda etkilenir. Potasyumu optimum oranlarda verdiğimizde artık bitkimiz soğuklara ve sıcaklara karşı da dayanmış oluyor. 3 temel besin elementini basitçe anlatmak gerekirse işlevleri bu şekilde. Ama bu sizin aklınızda kalacak mı? Hayır, kalmayacak. O yüzden size bunu şimdi hikayeleştireceğim ve sizin de aklınıza bunlar kazanacak. Şimdi ben gittim bir arazi aldım ve üzerinde tohumdan herhangi bir şey yetiştireceğim. Ama tohumdan yetiştireceğim bunu. Bu tohumdan yetiştireceğim malzeme için bir gübre kullanmam gerekiyor. Hani taban gübresi diye bahsediyorsunuz ya, tohumla beraber toprağın altına attığımız, ama bu taban gübresi diye bahsettiğimiz gübrenin içinde ne var ki? Hangi elementler var bunun içinde? Ve niye tabandan veriyorum? Niye üstüne atmıyorum ben bunu? Temel fark şuradan başlıyor arkadaşlar. Bu temel farkı aklınıza iyi kazıdığınız zaman bitkinin üstünde hangi bitki besin elementinin eksikliği ya da toprakta neyin ihtiyacı olduğunu çok rahat şekilde gözünüzle baktığınız zaman anlayabileceksiniz. Şimdi taban gübresi diye bahsettiğimiz gübrelerin içerisinde genellikle azot ve fosfor olur. Potasyum olmaz. 5 5 0, işte 10 10 0 vesaire vesaire örnek veriyorum. Hani 3 tane sayı vardı ya. O 3 tane sayıdan potasyum asla olmaz. Üçüncü sayı olmaz. Sadece azot ve fosfor bulunur bu gübrelerin içerisinde ve taban gübresi diye adlandırılır. Sebebi de şudur. Azot ve potasyum mobil bir elementtir. Mobilden kastım yani hareketli elementlerdir. Fosforsa tam tersi, hareketsiz bir elementtir. Azotla potasyumu ben toprağa gönderdiğim zaman bunlar hareketli şekilde bitkinin köküne ulaşabilirken fosforu attığım yerde fosfor kalacaktır. Ama azotla potasyum öyle değil. Bitkinin bünyesine girdiği zaman bile kökünden en üstüne kadar çıkabilir. Hareket halinde sürekli olarak hareket eder. Yer değiştirir bitkinin içerisinde, yapraklar arasında yer değiştirir, sürgünler arası yer değiştirir. Ama fosfor bitkide yine az hareketlidir. Hatta hiç hareketsizdir. Bazen olduğu yerde kalır fosfor. Çok fazla hareket edemez. Şimdi buraya kadar anladık. Buraya kadar cepte. Ama bu gübrenin içerisinde sadece azotla fosfor var. Potasyum niye yok? Bak sebebi de şu. Şimdi azottan bahsettik ya, bitkiye enerji sağlıyor, bitkinin gelişimini teşvik ediyor. E tamam, tohum attın sen oraya. Bitki o tohum patladıktan sonra gelişmek istemeyecek mi? Enerjiye ihtiyaç duymayacak mı? Azotu bu sebepten atıyorsun. Fosfor da üreme organlarının içinde bulunuyor dedik bak. Orada bir tohum var. O üreyecek, gelişecek, orada patlama olacak ve kök gelişimi olacak. Bu kök gelişimini de fosfor yüksek oranda destekliyor ve teşvik ediyor. Bundan dolayı azot ve fosforun ilk tohum anında yan yana bulunması gerekiyor ki Bitki bu elementlere kavuştuktan sonra hemen hızlı şekilde gelişimini tamamlayıp çimlenebilsin. Ama niye bu gübreyi tabandan verdik abicim biz? Az önce anlattım ya. Şimdi azotla potasyum mobil dedim ama fosfor mobil bir element değil dedim. Hareketsiz dedim. O yüzden ne yapacağız bu hareketsiz elementi? Hareketsiz olduğu için tohuma en yakın noktaya bırakacağız ki tohum hemen ona ulaşabilsin. Eğer ben üstten atsam bu gübreyi zaten hareketsiz olduğu için tohum ona ulaşamayacak. Fosforsuz kalacak tohum, ondan sonra gelişemeyecek. Kök gelişimi falan yok. Tohum burada kalacak olduğu yerde. Azotla fosforu verdik. Bitki yavaş yavaş gelişimine başladı. Çimlendi. Boyu da şu kadar bir şey oldu. Ondan sonra baktım abi dedim bunun gövdesi daha zayıf. Büyümesi gerekiyor çokça. Ne yapacağım? Tekrar bir azot takviyesi yapacağım. Çünkü büyümeyi teşvik etmek istiyorum ben burada. Gövdesinin, sürgünlerinin, yapraklarının sürekli olarak gelişmesini ve büyümesini istiyorum. Bundan dolayı tekrar bir azot takviyesi yapıyorum. Şimdi azotumuzu attık, bitkimiz iyice boylandı. Yavaş yavaş çiçek yapmaya geldi. Ne demiştik? Üreme organlarının içerisinde yüksek oranda bulunan fosfor artık bu süreden sonra benim ihtiyacım haline geldi ve tekrar ben toprağa ne vereceğim? Fosforlu bir gübre vereceğim ki bitki çiçeklerini hızlı ve sağlıklı şekilde yapabilsin. Baktık çiçeklerimiz tuttu. Üstünde de meyve gözlerimiz var. Yavaş yavaş meyvelerimiz çıkmaya başlıyor. Bu saatten sonra da artık devreye kim giriyor? Potasyum giriyor. Potasyum artık bu meyvelerin içini dolduracak. Bitkinin turgor basıncını ayarlayacak. Bitkinin su dengesini sağlayacak. Bu sayede de bizim bitkimiz hızlı ve sağlıklı şekilde gelişimini tamamlayacak. Fatih kardeş sen iyi güzel anlattın da videonun başında azot fosfor dedin. 3.20 gösterdin. Üstünde 3 tane element var ama sen azotu fosforu kullandırttın. En son potasyumu kullandırttın. Bu nasıl olacak? Biz bu 3 elementi nerede kullanacağız diyeceksiniz. Olay da şu şekilde gelişiyor arkadaşlar. Şimdi biz sürekli olarak toprağa azot, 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 azot ya da fosfor, fosfor, fosfor verdiğimiz zaman artık toprakta bazı şeyler değişiyor. Örneğin biz bir azotuz, tamam mı? Ben bir azotum. Beni verdiniz. Yanıma da bir sürü azot attınız. Ben burada artık bir tarikat kurdum, tamam mı? Azot tarikatı. Ve diğer bitki besin elementleri, yani az olan bitki besin elementleri üzerine bir baskı kurdum. Fosforu, potasyum ve diğer mikro besin elementlerine. Onlara dedim ki lan sizin buraya artık girmeniz yasak. Bitkiye giremeyeceksiniz tarzı şeyler yaşandı. Yani antagonizm dediğimiz olay yaşanıyor artık. Misal azotun fazlalığında bitkiye bazı bitki besin elementlerinin alımı engelleniyor. Bu tarz şeylerin de yaşanmaması için bitkinin gelişim evrelerinde bundan dolayı dengeli gübreler verdirtiyoruz. Yani 3 tane 20, 20, 20, 20. Hem azot var, hem fosfor var, hem potasyum var. Üçünden de eşit oranda var. Bunları bu şekilde verdiğim zaman toprakta bir denge oluşuyor. Hepsinden eşit miktarda oluyor ya da aralarındaki fark çok yüksek oranda olmuyor. Bitki bunları bünyesine alabiliyor. Ama birinden sürekli olarak fazla şekilde verdiğim zaman ne oluyor? Diğerlerinin üstünde baskı kurmaya başlıyor bu sefer. Bitki diğerlerine ihtiyaç duyduğu zaman diğerlerini alamıyor. Böyle şeyler de yaşamamak için gelişim evresinde bitkiye genellikle 3 elementin de bulunduğu dengeli gübreler verdirtiyoruz. Zaten bitkinin artık meyve vermeye başladığında özellikle sebzelerde ve meyve ağaçlarında sürekli meyve veriyor, yaprak yapıyor, domatesi düşünün misal. Sürekli domates çıkıyor, üstünde yeni çiçekler çıkıyor, sürekli yeni sürgün, yeni yapraklar.
Bu üç elemente de zaten ihtiyaç duyuyor ve sürekli olarak senin bu gübreleri vermen gerekiyor. Tekrar tekrar. Aynı şekilde meyve ağaçlarını adam hem sürgün yapıyor, hem yaprak veriyor, hem çiçek açıyor, hem meyve var üstünde. Dengeli gübrelerle takviyeler yapman gerekiyor üstüne. Onun dışında baktın ekstrem durumlar var. Çok fazla meyve var. Meyvelerin çok yetersiz kaldığını düşünüyorsun, küçük kaldığını düşünüyorsun. Ekstra potasyum takviyesi yapabilirsin üstüne. Çünkü o potasyumun bitki tarafından çekileceğini biliyorsun. Çünkü toprakta kalmayacağını biliyorsun ve diğer bitkiler üzerinde bir baskı yapamayacağını biliyorsun. O yüzden zamanları ve süreçleri iyi takip etmemiz gerekiyor. İşte bitkinin çok fazla oranda azot ihtiyacı var. Azotu atayım hemen çeksin bünyesine, toprakta da fazla azot kalmasın ki diğer bitki besin elementlerine baskı uygulamasın. Bunları iyi takip etmemiz gerekiyor. Bundan dolayı zaten dengeyi ona göre uyguluyoruz biz. Misal başlangıçta azotla fosforu verdik. Arkasında bir azot daha verdik. Artık toprakta tamam bitki çekti ama azotta bir fazlalık oluştu. Sonraki süreçte artık dengeli devam ediyoruz artık gübre vereceksek. 3.20, 3.18, 3.15 tarzı gübreler vermeye başlıyoruz. Ondan sonra zaten toprakta da bir denge oluşturuyoruz. Bitki besin elementine ihtiyaç duyduğu zaman da bünyesine hızlı şekilde bu bitki besin elementlerini alabiliyor. Ve toprakta bir antagonistik etki yaşanmıyor. Antagonizm dediğim olay da şu, açıklamasını da yapayım onun kelime açıklamasını. Bir besin elementinin diğer bir besin elementi üzerine baskı kurması sonucunda o diğer eksik kalan besin elementinin bitkiye ulaşamaması durumudur antagonizm. Gübreleme periyodunu tamamladık ve meyvelerimizi aldık, yedik. Şimdi bakalım bu ağaçlar üzerinde hastalıkları biz nasıl anlayacağız? Bu bitki besin elementinin eksikliklerini nasıl anlayacağız da takviye yapacağız? Hani en başta demiştim ya, azotla potasyum mobil, hareketli ama fosfor hareketsiz bir element. Şimdi ağaca baktın. Ağacın üstünde genç yeni yapraklar var ve yaşlı yapraklar var. Yani aşağıda kalmış yapraklar, eski dalların üzerindeki yapraklar, yaşlı yapraklar, yeni sürgünlerin üstünde yeni çıkmış yapraklar, genç yapraklar. Bir ulusun neslinin devamını kim sağlar? Gençler sağlar. Ağaç da zaten refleksif olarak genç yapraklarından hastalıkları uzak tutmaya çalışır. Bundan dolayı azot potasyum hareketli bir element olduğu için risk anında, yani toprakta azotla potasyum bulamazsa bir ağaç, yaşlı yapraklarındaki azotla potasyumu alır, genç yapraklarına götürür. Azotla potasyum eksikliğini ilk başta yaşlı yapraklarda görürüz. Ama fosfor hareketsiz olan hareket etmiyor. İlk başta bu yüzden fosfor elementinin eksikliğini genç yapraklarda görürüz. Çünkü yaşlı yapraklardan genç yapraklara fosfor takviyesi olmaz. Bundan dolayıdır ki zaten ilk genç yapraklarda fosfor elementinin eksikliğini görürüz ve ağacımızda bu eksikliği gördüğümüzde anlarız. Lan genç yaprağın üstünde bak morarma var. Bak bir de fosfor eksikliğinde ağacın yaprağının ucunda morarmalar oluşur. Azotun eksikliğinde böyle hafif sarımtırak bir leke oluşur. Ağacın ucunda böyle kenarlarında.
Potasyum eksikliğinde de koyu kahverengimsi bir leke oluşur. Evet arkadaşlar, bugün de dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım sizlere. Umarım çok faydalı bir video olmuştur ve sizlere bir şeyleri aktarabilmişimdir. Ben aktardığımı düşünüyorum. Eğer aktaramadıysam ya da sizin kafanızı karıştırdıysam mutlaka bana bunu yorumlarda sorun, kafanız karışmasın. Ben de size hemen yanıtını döneyim. Ve kanalıma abone olmanız beni çok memnun ediyor. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Devam videolarımda da artık siz hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz bu videolarımdan. Hemen bildirim düşecektir zaten. Mühendis Fatih şöyle bir video attı gibisinden. Onun dışında eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Şimdilik kalın sağlıcakla.